Herkese yeniden merhaba. Güneş gibi eve doktor giren bir ŞifacıFM kanalına hoş geldiniz. Bugün Draft Ligi'ndeki 3. maçımı oynayacağım. Şöyle başlatayım, o ara konuşurum ben. Fener Lakers Mustafa Hoca'nın takımıyla oynuyorum. İkinci maçım iç sahadaydı. Nusaybin Spor Kulübü ile 1-1 berabere kaldık. Çok iyi bir performans gösteremedik açıkçası. Bakalım bu maç zorlu bir maç olacak ama galibiyet parolasıyla çıkıyoruz. Çünkü artık galibiyet almanın zamanı geldi diye düşünüyoruz. Şöyle talimatlarımıza verelim. 4-2-3-1 ile çıktı rakip. Kanatları görmüş olduğunuz gibi tehlikeli. El Şarabi, Alejandro Gomez ve Iago Aspas. Şöyle başlayalım. İki maçta 1 puan topladık yani. Mağlubiyet, beraberlik ve artık galibiyet almak istiyoruz. Tamamlayalım diye düşünüyoruz. Evet, ilk atak Fener Lakers takımının. El Şarabi ho. Maçın başı hemen bir pozisyon verdik. Asistan menajerim Arteta. Sen yorum alalım. Güveniyoruz kendisine. Nusaybin Spor Kulübü ile oynadığı maçta çabuk erken bir gol yedik. Sonra son dakikalara doğru gol attık. İkinci yarı baskın oynasak da oyuna müdahale etmekte geç kaldım açıkçası. Benim de bir etkim vardı, beraberlikte galibiyeti alabilirdik. Sağlık olsun diyoruz. Gereken dersi aldığımızı düşünüyoruz ve bu maç galibiyete artık bir 3 puan görelim diyoruz. Ama karşımızda da tecrübeli bir isim ve iyi bir kadrosu olan, iyi top oynatan bir isim var bakalım. Maç hızlı başladı gördüğümüz gibi. 5 şut var toplamda. Dakikalar 16'yı gösterirken Luis <clears throat> Ahrens attı. Ahrens geçen maçta çok güzel oynamıştı. İyi ki övdük. İyi ki övdük. Cidden iyi ki övdük yani. 5 dakika yaşamıyor övdüğümüz. Paulinho Aspas'a attı. Aspas tehlikeli olabilir. <clears throat> Çok iyi pas. Oo, home. Bravo. Ama çok iyi oyundu. Onayla ve gol attık derken. Manuel Akanji. Golü de <laughs> izleyemedik ama neyse. Kornerden atmışız. Deplasmanda öne geçtik. Çok iyi. Kısa paslarımız isabetliymiş. Duran top organizasyondan. İşte Arteta neye çalıştıracağını biliyor. Bu yüzden kendisine güveniyoruz. Vitolo yine kötü bir performans. Adam çok kaçırdı diyor zaten. Devre arası onu yedeğe çekip yerine birini almayı düşünüyoruz. Barella neyse, sağlık olsun.
Hadi bakayım Max Aarons. Palacios. Ezekiel Palacios. Max Aarons. Olsun. Canı sağ olsun. Genç arkadaşımız, kendisine de güveniyoruz. Nicola <clears throat> Barella. Hadi oğlum. Ah be. Atsana içeri be canım benim. Biz böyle mi çalıştırıyoruz sizi? Sonra bu takım niye böyle? Ya o pozisyonları atmazsan golü yersin. Yiyince de bir şey diyemezsin. Ya bunlar olur yani. Şimdi Akanji Werner'e attı. Hadi koçum yap şovunu. Yap bir şeyler. Güzel güzel. İlk yarının sonuna geliyoruz. İyi bir performansımız var. 8 şut, 4 isabet, bir direk. Toplu oynamada Fener Lakers'ın üstünlüğü var. Köşe vuruşu da. Biz köşe vuruşunu atmamışız demek. Yokmuş. Takıma güveniyoruz. İlk iki maç güzel geçmedi ama ilk defa katıldım bir turnuva ve nasıl gol yediğim zaman ve deplasmana nasıl çıkacağım tam bilemiyordum. Hani biraz korkak gibi davranıyordum ama korkanın çocuğu olmaz. Bir arkadaşımın sevdiğimiz bir sözüdür. O yüzden devam. Sonuna kadar devam. En kötü 1-0 yani 2-0 yeniliriz. Zaten her türlü yeniliyorsun. Bir şey değişmiyor. 3 puan alamadıktan sonra. Taç kullanıyorlar. Luis Alberto geri döndü. Basın abi. Basın aslanlarım benim be. Atalım 2'yi rahatlayalım ya. Helal be Palacios. At onu. Hadi be, çok iyi. Çok iyi ya. Takım bugün iyi. Hoca kırmızı. Çok iyi. Akanji, Palacios. Güzel çıktık oradan. At bakayım Moura'ya. Moura. Lucas Moura. Moura. Neyse, Max Aarons. Yap şovunu. Çok iyi. Gol. Hadi be. İkinci yarı gerçi 10 kişi kaldıkları için biraz daha üstün olmamız normaldi. Ama ilk yarıki performanstan memnunum. Emin adımlarla üst sıralara doğru ilerleyeceğiz diye umuyorum. Bu keyiflilikte tekrardan atılacak olursam, eğer siz de bu öyle bir organizasyon bir sonrakisinde yer almak isterseniz aşağıya bir Twitter hesabı bırakacağım. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Oynayan herkes gayet iyi insanlar, gayet güzel bir muhabbet de dönüyor. Bu karantina günlerinde gayet eğlenceli oluyor bizim için. Bir sonraki turnuvalarda sizi de görmek isteriz yani. Igor Aspas çok iyi. Akanji bugün çok formda. Luis Alberto tehlikeli. Horn tut. 1-0 da tehlikeli bu. Yani atak yemiyoruz dedik ama bir gelirler atarlar, işi bitirirler. Tielemans da iyi. Orta sahalarını beğendim açıkçası. Paulinho, Tielemans, Luis Alberto teknik. Yani Tielemans Leicester kariyerimden biliyorum. Güzel oyuncu, verimli. Ne yapıyorsun? Sanki hücum yapıyoruz, adam oradan orta açtı pas şeklinde ya. İkiniz niye gittiniz aslanlar? Bak geliyorsunuz böyle dakika 80 böyle hoşuna gitmiyor insan.
Zaten Beşiktaş'ın böyle sevmem. 80. dakikadan sonra hep kanser ederler bize. Lucas Moura, Luis, Aarons. Hadi oğlum. Dön içeri. Çok iyi be. Çok iyi be. Güzel. Mükemmel bir golü kaçırmadı yani. Kaleci kurtardı. İyi de kurtardı. Of, çok gerildim ya maç sonu. <laughs> 88. dakika. Rico, Cuesta, Luis Alberto, Tagliafico, Lucas Moura helal olsun ya. Performans hazırlık maçlarında göstermedi. Çok iyi. Rico çok iyi. Rico da güzel bugün. İyi bir performans gösteriyor. Aleyhimize de olsa. 4 dakika geldi. Olmadı. Tekrar Rico'ya döndü. Bekleyin. Luis Alberto. Barella çok iyi. Hadi bir kontra. Plea. Werner at onu. Werner yapma be koçum ya. Sen de atmayacaksan ne bileyim kim atacak onu. Max Aarons. Hoca bitir. Bitti. İşte bu. Bu maçta bu kadar da arkadaşlar. Umarım izleyip beğenirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese yeniden merhaba. Güneş girmeyen eve doktor girermiş. ŞifacıFM kanalına hoş geldiniz. Bugün Online Draft Ligi'ndeki 4. maçımı oynayacağım. Cezayir Spor'la kadrosunu şöyle görüyorsunuz. Geçen maçtan galibiyetle ayrılmıştım. Bu maçta da iç sahada galibiyet parolasıyla çıkıyoruz. Umuyoruz güzel bir oyun oynayarak galibiyete ulaşırız. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ligin iyi takımlarından Cezayir Spor ve tecrübeli bir menajere sahip Oktay abiye. Geçenki de yöneticiydi Fener Lakers, bu da yönetici, ardı ardına yöneticilerle oynuyorum. Ayrıca Pulisic'in sakatlığı geçti. Bugün kendisine şans verdik. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Böyle bir pozisyon gözüküyor bakalım. Zaza çok iyi. Vitolo yapma be. Dembele döndü. Akanji çok iyi. Hadi oğlum. Zaza çok güzel geçti. Açtı. Vur. Çok iyi. Çok iyi. Stones. Barella. Pulisic Zaza'ya döndü. Çok iyi. Vur. Aman tanrım. Neyse. Olacak olacak, inanıyoruz. İlk yarı sessiz geçti. İç sahadayız. Gol atmamız lazım. Kanatları çok iyi bildiğiniz gibi David Neres ve Brent. Musa Dembele'ye de diğer menajerler durdurmam gerektiğini söylüyordu hep. Bakalım.
A few moments later.
Mount'u çıkardı. Mio yeni çalmış. Tehlikeli. Ve yedik.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi Arnold açtı. Hayvan gibi zıplayıp attı. Yine bir duran top, az daha yine golü yiyorduk. Bu maçtan da <laughs> mağlubiyetle ayrılıyoruz iç sahada. Kötü oynadık ama sağlık olsun. Hatalarımızı bulup buna göre çözüm bulacağımızı düşünüyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.